Konumuz yemek kartları. Bir süre önce yemek kartları ile ilgili olarak bir Aralık'ta yürürlüğe girecek bir düzenleme yapılmıştı ve burada e, işverenin yemek kartları üzerindeki yükü hafifletecek düzenlemeler yapılmıştı. Fakat daha sonra bu düzenleme yürürlüğe girdikten sonra yemek kartlarının artık market alışverişlerinde kullanılamayacağı iddia edildi. Ardından Yemek Kartları Derneği Başkanı Ön, Öner Piyade konuyla ilgili açıklama yaptı. Öner Piyade yemek kartlarında değişen bir şey yok dedi. Yemek Kartları Derneği Başkanı yaptığı açıklamada kartların restoran ve marketlerde yemek tüketimin, tüketimine hazır gıda dışında kullanılmasının vergi istisnasına konu olmaması hususu iki bin sekiz yılında yayımlanan ve halen yürürlükte olan üç yüz seksen iki Sıranoğlu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğinde düzenlenmiştir. Bu kapsamda bir Aralık itibarıyla çalışanlara verilen yemek ücreti konusundaki yeni mevzuat yürürlükteki mevzuattan farklı bir düzenleme getirmemektedir ifadelerini kullandı. Ee, Yemek Kartları Derneği Başkanı bunları söyledi ama bazı sosyal güvenlik ile ilgili köşe yazarları yemek kartlarının artık marketlerdeki alışverişlerde kullanılamayacağına dair yazılar yazdılar. Yazdıkları yazılarda da gerekçeleri şuydu: o zaman işverene verilen teşvik ya da işverenin yükünü azaltan uygulama, bu prim ve vergi alınmaması konusu kullanılamayacak diyorlardı. Kafalar karışmış durumda ama Yemek Kartları Derneği'nin e, başkanının ifadesi ağır basıyor. E, bu konu bir süre sonra daha da netleşecek. Evet, yemek kartlarında bunları yemek yemekte kullanmayan bazı çalışanlar market alışverişlerinde, bazı marketlerde tabii ki bunları kullanabiliyorlardı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında Asliye Ceza Mahkemesi tarafından verilen siyasi yasağı da içeren ceza kararı üzerine belediyenin önünde Saraçhane'de bir miting düzenlenmiş. Mitingde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de yer almıştı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu karar açıklandığında Almanya'daydı. Kılıçdaroğlu kararın ardından Almanya programını iptal edip İstanbul'a döndü. Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu belediye başkanlığı makamında bir süre görüştüler. Burada Kılıçdaroğlu İmamoğlu'na senin başkanlığında sorunların tamamını çözeceğiz dedi.
Almanya ziyaretini yarıda kesti. İmamoğlu havalimanında karşıladı. Almanya'nın başkenti Berlin'e giden C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında verilen hapis cezası kararının ardından İstanbul'a döndü. Kılıçdaroğlu'nu Atatürk Havalimanı'nda Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş karşıladı. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ve beraberindekiler havalimanından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Saraçhane'deki binasına geçti.
Müsaade ederseniz.
Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu bir süre sohbet etti.
Biz haklı olduğumuz sürece senin başkanlığında bütün bu sorunların tamamını çözeceğiz. Bundan en ufak endişen olmasın.
C H P lideri İmamoğlu'na on altı milyon seni kucaklıyor dedi.
Sayın Başkan, hiç moralini bozma.
Yok yok, moralimiz.
Gülümsemeni sürdür.
Kesinlikle.
Hayata gülümsemeyle bak. Eşine, çocuklarına, yakınlarına gülümsemeyle bak. Ve on altı milyon insana gülümsemeyle hizmet et. Bundan en ufak bir endişen olmasın. on altı milyon seni kucaklıyor.